Merhaba, ben Umut Kurt. Yıllardır dünyanın en kalabalık metropollerinden biri olan İstanbul'da köpeklerimle beraber yaşıyorum. Evcil hayvan sahibi olmak beraberinde sınırsız bir sevgi ve bolca sorumluluk getiriyor. Gerçek bir hayvansever olmanınsa bu sorumluluğu yaşayan tüm canlılara karşı hissetmek olduğunu düşünüyorum. İşte bu yüzden yardıma ve sevgiye ihtiyacı olan sokak hayvanları için bir yola çıkıyorum. Bu macerada birçok arkadaşım hem kendi evcil hayvanlarıyla yaşadıkları deneyimleri paylaşmak hem de sokak hayvanlarına yardımcı olmak için bana eşlik edecekler. Arkadaş Canlısı başlıyor. Günaydın. Günaydın Olgucuğum. Yarım saattir bugün ne işler yapacağımı düşünüyorum. Biraz fazla sanki çünkü çok işi var gibi geldi bana. Bugün Arkadaş Canlısı programının ilk set günündeyiz. Ama bir ilk set günü gibi değil. Sanki 15. 20. bölümü çekiyormuşçasına iş koymuş bugün bize sevgili yönetmenimiz Olgu Baran Kubilay. Efendim bugün Hande Erçel'e gideceğiz. Hande'nin köpeğiyle benim köpeğim birbirlerinin yavrusu. Ben Hande'nin köpeğinin yavrusunu almıştım. Onları bir araya getireceğiz. Anne kız buluşması olacak. Sonra İBB barınağına gideceğiz, Kemerburgaz'a. Orada neler yapıldığını göreceğiz. Barınaklarımızın durumuna şöyle genel olarak bir bakacağız. Yardımcı olabilirsek yardımcı olacağız. Sonrasında karşısında gönüllülerin kurduğu bir barınak var. Oraya gideceğiz. Orada muhtemelen bize yapacak çok iş çıkacak. Onlara yardımcı olmaya çalışacağız. Bunun için de çok kısıtlı zamanımız var. Çünkü yağmur yağacak. Yola çıkıyoruz. Bugünün ilk durağı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kemerburgaz Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi. Burada bizi veteriner hekimimiz Sena Hanım ve başhekimimiz Serap Hanım karşıladı. Yılda 13.000 hayvana yaklaşık 80 personelle 7/24 hizmet veren böyle bir barınağa sahip olduğumuzu bilmek bizi hem çok mutlu etti hem de çok şaşırttı. Gelin bu merkezi beraber tanıyalım. Serap Hanım'ı gördüklerimizden çok mutluyuz, çok şaşkınım ve böyle bir hizmet verildiğini Ben de yeni öğreniyorum. Yani barınaklarımızla ilgili bugüne kadar elimizdeki bilgiler, doneler hep sanki köpeklerimiz, kedilerimiz kendi hallerine bırakılmış da arada yemek veriliyormuş gibiydi. Benim bu gördüğüm şeye inanamıyorum. Isıtmalı kapalı alanlarından işte su kanallı açık alanlarına, ameliyathanelerimize, işte röntgenlerimize, işte kedilerimizin ayrı, köpeklerimizin ayrı bakım alanlarına kadar, sahiplendirme sürecine kadar müthiş bir iş yapılmış burada. Öncelikle teşekkür ediyorum. Hem bir hayvansever olarak hem de bu şehirde yaşayan bir İstanbullu olarak. Bize biraz buraya nasıl kabul ediyoruz, buradaki prosedür nasıl, işleyiş nasıl, ondan bahseder misiniz?
Buraya iki şekilde hayvan kabul ediyoruz. Bir hayvansever kendisi buraya getiriyor, kendi vasıtasıyla ya da bir şekilde ulaşımla buraya kendisi getiriyor.
Hı hı.
Bir de ilçelerden buraya ya da bizim yine dışarıdaki ekiplerimiz tarafından alınan şikayetler doğrultusunda, 153'e yapılan şikayetler doğrultusunda buraya hayvan akışı oluyor.
Yani şöyle, eğer bir imkanınız varsa getirip buraya işte atıyorum kolu kırıldı hayvanın, işte ya da ne bileyim bir viral hastalığı var, getirip burada direkt tedavi için bırakabiliyorsunuz. Ya da 153 arıyorsunuz beyaz masadan.
Evet. Ya da 153'ü arayıp. Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki işte gerek ilçe belediyeler, yoksa o an belediyenin aracı ilçe belediyesi müsait değilse siz buradan gidiyorsunuz, alıp getiriyorsunuz ve tedavi ediyorsunuz.
Evet, evet.
Harika. Senan, ben buraya Avrupa standartlarını deyince bana bir kızdınız. Haklısınız bu arada.
Kızmadım aslında, küçük bir hatırlatma yaptım.
Vallahi haklısınız.
Avrupa standartını hep doğru bir şeymiş gibi, güzel bir şeyi nitelendirmek için söylüyoruz. Siz doğru kullandınız ama barınak olarak değil.
Öyleymiş yani şu an ben bundan çok daha kötü yerlerde dikiş yaptırdım bilirim. Tedavi <laughs> oldum bilirim. Müthiş. Tertemiz her şey.
Hı hı.
Burada ameliyat esnasında kullandığımız cihazları görüyorum. Bunlar çok büyük paralar değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani büyük bütçeler ayrılıyor bu iş. Anladığım bu.
Kesinlikle öyle.
Peki buraya bir dostumuz geldiğinde genelde ne olarak? Genelde kırık, çıkık vesaire mi geliyor?
Şöyle temiz kırıklar, genel durumu iyi, sadece ameliyata ihtiyacı olanlar bize ilçeden gelir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim gidip ihbarla aldıklarımız hep hayati tehlikesi olan çok ağır durumdaki hastalardır.
Hı hı.
Hemen acilden girişlerini yapıyoruz. Bizim her konumda ayrı hekimlerimiz anlık mevcut.
Hı hı.
Muayeneye girdiğinde aciliyetine göre ayrı bir muayeneyle başlıyoruz. Ya da standart ameliyat için gelmişse hemen iç dış parazitinden başlıyoruz. Ama yani şöyle söyleyeyim, bir insan hastaneye gittiğinde bacağım ağrıyor der ve onun bacağına bakılır.
Hı hı.
Elim kesildi der, eline bakılır. Bize gelen hasta benim şuramda şu var demiyor.
Diyemiyor.
Biz de başlıyoruz gözlerinden, ağzından, kulağından, karnından, dışkısından, kusmasından.
Evet. Aa.
Kanına baktıktan sonra ameliyat olacaksa hekim kararını kanın değerine göre veriyor.
Kanına bakıyorsunuz. Çok güzel. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Buradaki sizin nezdinizde burada çalışan bütün veteriner hekimlerimize çok teşekkür ediyorum. Yani müthiş bir şey yapıyorsunuz. Gerçekten konuşamayan, derdini anlatamayan canlıları alıp böyle tırnağından saçına kadar her şeyle ilgileniyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bu kısırlaştırma meselesi galiba bizim en üstüne düşmemiz gereken mesele.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili çalışacağım ben. Yani nasıl daha fazla insana bunu anlatabiliriz ya da nasıl daha fazla hayvana ulaşıp onları kısırlaştırabiliriz. Bununla ilgili bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlarımla.
Sevinirim, takdir ediyorum ama hem hekimler hem de hayvanseverler arasında bu kısırlaştırma bir tabu. Kimisi hayvanın doğası olarak görüyor.
Hı hı.
Veteriner hekimler de var böyle düşünen.
Evet.
Kimisi de hayvanların refahı olarak görüyor.
Haklı.
Evet.
Haklılar ama biz burada şimdi bu sene 13.000 tane hayvana müdahale etmişiz.
Evet.
Önümüzdeki sene 26.000 olacak belki bu ama 52.000 olduğunda nasıl müdahale edeceğiz? Bunu düşünmemiz lazım.
Evet, kesinlikle.
O zaman bunu belki de hani bir farkındalık meselesi olarak bu kısırlaştırma konusuna karşı gelen
Evet. Evet.
hayvanseverlerimizle de konuşmak lazım. Eğer sokakta hayvan bakacaksak, seveceksek onları mümkün mertebe onları daha konforlu yaşatmak için, yine onlar için kısırlaştırmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bu konuda size yardımcı olacağım. Çok teşekkür ederiz.
Bekliyoruz. İyi ki geldiniz. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Hem gördüklerimden hem de Sena Hanım ve Serap Hanım'ın anlattıklarından çok etkilendim. Buranın sokakta kalan hayvanlarımız için çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Yani burada bana ihtiyaç yok. Fakat İstanbul'da birçok sokak hayvanının bu kadar şanslı olmadığını da biliyorum. O yüzden yardıma ihtiyaç olduğunu düşündüğüm başka bir yere gidiyoruz. Nilgün Hanım, kaç senedir buradasınız?
Biz yaklaşık 4 senedir buradayız.
4 senedir.
Ama burası normalde daha eskiden kurulmuş bir alan.
Ne kadar?
15 yıl gibi. 4 senedir de biz buradayız, evet.
15 yıl. Çok iyi. 15 yıldır siz bu bölgedeki, hatta İstanbul'un birçok yerinden gelen hayvanlara barınma alanı sağlıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, biz kendimiz dernek olarak bunu 6 yıldır yapıyoruz. Bizden önce yapan arkadaşlar artık bize devretti.
Ay ne güzel.
En azından buradaki çalışmaları. Onun dışında kendi adıma konuşmam gerekirse 10 yıldır yine bölgede besleme, tedavi, kısırlaştırma gibi şeylerle uğraşıyorum.
Ya çok önemli bir şey bu. Yani ne kadar kamu desteği olsa da Bu bireysel girişimler aslında hem farkındalığı arttırıyor bir anlamda.
Evet.
Hem de gerçekten her şeyde devletten <laughs> beklememek lazım dediğimiz bir şey var ya. Biraz da oraya çıkıyor. Yani bu aslında bizim sokağımızda başlıyor bu mesele. Bizim sokağımızda da kedimiz var, köpeğimiz var. Onlara ne kadar iyi davranırsak buralara o kadar az hayvan gelir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O kadar az can gelir buraya. Peki ben nasıl yardımcı olabilirim size burada?
Yani burada şöyle, burası çok eski bir yer ama tabii ki destek konuları malum. Her zaman çok sürekliliği olmuyor.
Hı hı.
Biz elimizden geldiğince iyileştirmeye ve yaşam alanlarını konforlu hale getirmeye çalışıyoruz ama bir yerde maddi olarak da fiziksel güç olarak da tıkanıyoruz.
Evet.
Nedir? Burada mesela su sistemimiz çok sağlıklı değil.
Evet.
Elektrik konusunda mesela güneş enerjisiyle idare etmeye çalışıyoruz. Ama tabii o da çok yeterli olmuyor. Bazı konteynerlarımız var. Hem müşahede olarak kullandığımız hem de burada bir yatılı kalan gece bekçimiz var.
Hı hı.
Onun kullandığı mesela onarıma ihtiyaçları var. Tabii ki en temelde en başta beslenmeleri ve tedavileri ama ondan sonrasında da işte kulübe gibi kışın onları soğuktan koruyacak alanların olması. İşte bölümlerdeki kışın özellikle her yer çok çamur oluyor.
Evet.
Çok ıslak oluyorlar onlar da. Belki zeminlerle ilgili bir düzenleme yapılabilir gibi.
Evet. Şimdi bunların hepsini tabii ben <laughs> bugün yapamam.
Siz sordunuz, ben söyledim.
<laughs> Ama mutlaka bir şeyler yapacağız.
<laughs>
Ya mesela burası böyle bir işte artık asfalt mı, parke taş mı, ne bileyim hani böyle dere çakılı vardır öyle bir şey mi?
Hı hı.
Bu yolların ve yavrularımızın kaldığı yerlerin aslında biraz öyle olması lazım ki hem temizliği kolaylaşsın hem onlar kirlenmesin, canları yanmasın.
Evet.
Bir de şu tabii gördüm işte içeride yaşları daha yüksek olan yavrular var, küçük yavrular var, işte ampute olanlar var.
Hı hı. Evet. Kör olanlar var.
Şimdi onları kışa hazırlamamız lazım değil mi?
Evet.
Onları kışa hazırlayacağız. Onlara kulübeler lazım. Buranın zeminlerinin yapılması lazım. Su, elektrik lazım. Tosunu sürekli sevmek lazım.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Ya inanılmaz bir köpek.
Tosun gel. Gel bakayım gel.
Ya.
Kalk. Kalk.
Ot kalsın, kalsın. Bugün ne yapabiliriz?
Bugün ne yapabiliriz? Bugün şu anda yani yemek verebiliriz.
Yemek verebiliriz. Tamam.
Ya da siz ne yapmak istiyorsunuz bilmiyorum ama bir de tabii ki bölümlerin kaka temizliklerinin yapılması var. Belki bu konuya da dahil olmak istersiniz.
Tamam. <laughs> Şimdi ben daha geçen <laughs> 6 ay önce 8 tane yavruya baktığım için onun nasıl bir iş olduğunu az çok biliyorum ama burada 8 değil <laughs> 260 olduğu için galiba benim küçük bir yardıma ihtiyacım olacak.
O hiçbir şey değil diyebilirim. <laughs>
<laughs> O zaman ben bir tulumumu giyeyim.
Evet.
Bir de Hande'yi arayayım. Birazdan görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Tosun görüşürüz.
Tosun hadi git yardım et.
Olgun, normalde biz buraya gelip böyle küçük ufak tefek işler <laughs> varsa onları yapacaktık biliyorsun. Hani ya şurasını boyasak olur mu falan da aslında düşündüğümüz şey. Ya da şurada iki tane çatısı kırılmış kulübenin çatısını tamir edecektik. Öyle hayal ediyorduk. Çok iş var burada. Bayağı iş var. Ama yine de bir başlangıç olsun diye. Hani bugün geldik madem buraya kadar. En azından biraz besleme yapalım. Birkaç kafesin içini temizleyelim istiyorum. Hande'ye zaten gidecektik. Biz evde bekleyeceğine <laughs> gelsin bize yardımcı olsun biraz. Çalıyor. Açmıyor. <laughs> Neyse, en kötü ben tulumumu giyeyim başlayayım. Alo Hande. Şimdi ben barınağa geldim. Burada biraz iş var. Biraz mama vereceğiz. 260 tane kadar köpüşümüz var burada. Bir de biraz temizlik işi var. Temizliği ben yaparım. <laughs>
Mamayı da ben dağıtayım.
Öyle bir şey yapabiliriz, ne dersin? Yoksa yani sana yarın falan anca gelebilirim ben.
Nereye geleyim bana sen hemen ya.
Sana şimdi konum atıyorum, biz Göktürk tarafındayız. Tamam. Çok teşekkür ederim. Evet. En azından artık iki kişiyiz.
Merhabalar.
<laughs> Handeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin. Siz hoş geldiniz.
Ya. <laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi ben bu kapıyı açıyorum.
Ben saydım 12 tane şu an içeride.
12 tane yeter herhalde mamamız.
Evet. Burada sadece 12 tane.
Toplamda 260 tane köpeğimiz var burada.
Ay sen ne yapıyorsun?
Şimdi ben geri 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 giriyorum.
Biri dayanamıyor.
Sen el arabasıyla gel istersen.
Hadi. Pardon, alabilir miyim?
Gel, gel. Çekilin bakayım. Çekilin bakayım.
Çek. Bir saniye. Heh.
Evet.
Çekil, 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 çekil.
Oo, kim mama istermiş? Gel, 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 gel.
<laughs> Biraz buraya çıkamam yalnız, alman lazım.
Gel, gel, gel.
Heh.
Aa!
Sizi yerim. Şuna bak nasıl yemiş yemiş. Nasıl şiş. Sen çok mu kilolusun?
Hadi gelin biraz da burada yiyin.
O yürüyemiyor şu an bak. <laughs> Sen o tarafa geliyoruz hadi. Ben seni hiç rahatsız etmeden nasıl yapacağım bunu? Bana yalnız bunu bırakıp da gidemezsin.
Ya ben, evet, zor işi ben yapacaktım. Ha, ver onu bana.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Buyurun.
Gel hadi bakalım.
Şimdi buraya böyle bir U sistem yapacağız. Hem hepsinin ayrı kulübesi olacak hem de dışarıdan baktığımızda göreceğiz onları. Yani uyuyor mu, bir şey var mı, hani bir şeye ihtiyacı var mı?
İsimlerini. Evet.
O isimlerini de yazacağız. Zaten hepsinin hikayesi var.
İsimlerini de yazalım. Evet.
Ondan sonra üstlerini de kapatacağız. Altlarına da böyle paletler koyacağız. Burada zaten iş yaparken biraz böyle upcycle, recycle hikayeler yapacağız, tamam mı? Böyle kullanılmış ve başka bir şey dönüştürülmüş malzemeler kullanacağız.
Peki ben bugün senin için başka ne yapabilirim?
Bugün yapacak bir şeyimiz yok çünkü elimizde şu an malzeme yok. Biz böyle bir şeyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için. Şimdi burada ama en azından bu yaşlı ve bebekler var. Onlar için kışa hazırlık yapmamız lazım.
Evet. Evet.
Onları yapacağız. İşte böyle diğer bana yardımcı olmak isteyen arkadaşlarımla beraber belki buranın yolunu yapacağız. Belki demirlerini yenileyeceğiz. Belki işte şimdi burada biraz kedi de var aslında.
Öyle mi?
Sokakta bulunmuş. Onlar için de ayrı bir yer yapmaya çalışacağız. İşte böyle önümüzde bir 13 bölüm var. 13 bölümde burayı yapacağız.
Yaparız. Sen merak etme. Hep beraber.
Ama buranın temizliği için
Temizliği için <laughs>
sindirim sistemi <laughs> biliyorsun ağızda başlıyor ama <laughs> toprakta bitiyor burada.
ben evde yapıyorum. Burada da mı?
<laughs> Burada toprakta bitiyor.
<laughs>
Şimdi oraya doğru küçük bir yolculuğumuz var.
Peki.
Bence mama için ben mama...
Ben de diyorum niye giydim ben bunu?
<laughs> Yoksa değil mi? Mama için bir tuluma ihtiyacımız yoktu.
<laughs>
Yedin mi? Tamam mı?
Var mı başka?
Bence hepsi yedi.
Yediler galiba. Hoşça kalın. Afiyet olsun.
Gidiyorum Hande'ciğim.
Hadi bakalım.
Merhaba. Temizlik vakti. Belli ki iyi besleniyorlar. Kesinlikle. Olgucuğum buradan çok detay toplama istersen. Reyting kaybetmeyelim. <laughs> Yani şunu yapmaktan iğreniyorsanız, zor gelecekse asla köpek almayın.
Biraz önce ona hangimiz basmıştı?
Ben.
Ben de bastım.
Sen de mi bastın?
<laughs> Ben de bastım.
Biz arabalara nasıl bineceğiz biz?
Ne? Ne oldu?
Buraya giriyorum.
Ne?
Arkadaşlar temizlik vakti. Merhaba. Gel, gel, gel.
Bildiğin kucağıma yatıyor yalnız.
Gel, gel.
Kucağıma yattığını farkında değilsin. İtiyorsun beni.
Burası da tamam.
Hadi gel.
Şimdi
Hepsi de aynı değil ya.
yani şu an burada bu 260 hayvanla, 300 hayvanla Nilgün Hanım ve ekibinin neler yaptığını,
<laughs> Ne? Ve bunu düzenli ve her gün yaptığını düşün.
her gün yaptığını.
Kaç öğün, kaç kere. İyi iş çıkardık ama.
Şimdi fena değil, daha yaparız da. Ben galiba bunu haftaya bizim o kalabalık grupla yapacağım. Bir de buranın bir otlarını falan da temizleyelim. Bakalım burada ne çıkacak önümüze bizim. Tamam, biz artık bence gidelim bizim çocukları buluşturalım ya.
Çocuklar ama. Hadi.
Ha?
Hadi niye bile zaten kesinlikle bekliyordur sabırsızlıkla şu an beni.
Niebla, Otto, Mimi.
Mi mi?
3 jenerasyon.
<laughs>
Ne? O nasıl bir zıplamak?
Gördün mü? <laughs> Mesela onu daha fazla yap, daha fazla sıçrar.
<laughs> Ya inanılmazsın sen ya.
Ya keşke frisbeesini getirseydik. Tüh.
Aa, sen bunlara doğurttun. Nasıl anladın yani hamile olduğunu?
Aslında ilk 20 gün ben veteriner peşinde koştum hamile olmasının umuduyla. Değil dediler. Değildi, hamile değil dediler. Neyse sonra artık dedim herhalde değil. Bir sorun yok. Yaşandı bitti. <laughs> Sonra <laughs> evet, aradan 15 gün geçti.
<laughs> Zavallı kızımız.
İşte setten eve geldim. Niye burada bir değişiklik var ama böyle hani sadece benim algılayabileceğim bir değişiklik. Babam falan hiç anlamamış. Sonra böyle bir baktım. Memeler şişmiş, kilo almış. Dedim ki bu hamile. Saçmalama falan dediler böyle hani değil, o kadar veterinerden iyi mi bileceksin? Dedim ki bu hamile. Sonra 15 gün sonra doğurdu zaten.
Mimi de sette hamile kaldı.
Nasıldı?
<laughs> Ya
Sette mesela nasıl olabilir?
Didim'de biz işte dizi çekiyorduk. Ben de götürdüm mecbur yanımda. Yardımcı yönetmen de getirmiş.
Biliyor musun? Konuşmuştuk o zaman. Evet.
Golden işte. Zaten senaryo benim köpek, <laughs> sen şey dedin, Umut yapma çok çirkin olacaklar artık.
Evet. <laughs> Evet, çok korktum.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey çıkınca zaten.
İşte Otto oldu. Tabii tabii güzel güzel oldu maşallah.
Evet.
İşte yaklaşık.
Peki o süreç nasıl geçti? Çünkü çok zor doğum yaptın evde.
Ya bana hiç hissettirmedi. Yani Mümü inanılmaz iyiydi. Ben işte bunlara büyük böyle bir şey yaptım. Kulübe yaptım bahçede.
Sabah bir kalktım, bir tane yavru var içinde. Ay kızım doğurdun mu sen falan dedi.
O kadar hissetmedim. Hadi canım.
Geldi böyle gözüm içinde bakarak 2-3 tane daha doğurdu. Zaten Instagram'dan sürekli paylaşıyorum.
Evet, gördüm.
Ya yerlere yattık böyle. 5 tane doğurduktan sonra biz oynamaya başladık. Mimi çıktı, ben ona tahta atıyorum. Yemek yiyor falan. Bitti kızım falan derken 6. Derken 7. 8 dedim, dur artık <laughs> yani böyle.
Peki yani hiç böyle sızısı, ağlaması.
Hiç sıfır. Sıfır.
Aa, 12 saat boyunca ağladı Niebla.
Sıfır ya hiç. Aa.
Ve böyle hani gözüm içine bakarak hani böyle. Sonra sabaha karşı falan sezaryenle doğum yaptı.
Sezeryan'la.
Evet.
Mimi gerçekten diyorum işte arada top oynuyorduk yani biz doğum yaparken. O kadar rahat.
İnanamıyorum ya.
Şeyde de hiç yormadılar beni. Bakarken de yormadılar. Yani ben ama yaza denk geldi yani.
Öyle tabii.
Yaz aylarına denk geldi.
Benim Noche olduğu için, yavru oldukları için de şimdi Noche'nin nasıl karşılayacağını bilmiyorum. Şimdi Niebla'nın yavruları, bir de Niebla ile Noche'nin arası bozulur. O yüzden çok korktum. Ben Noche'den ayrı onları böyle bir oda yaptım onlara. Ve altısı birden o odada evde 9 köpekle. Niebla!
Gel buraya. Niye bla? Aferin kızım.
Hoş, gel buraya.
Aferin Mümü.
Gel buraya. Ya 9 köpekle 4 ay geçirdim ben evde.
Of.
Hani keşke bahçeye <laughs> bırakabilseydim.
Bizim de öyleydi işte. <laughs> 9 bir de bebek bakımında tabii en büyük sorun <laughs> benim için tabii ki kaka toplamak yine her zamanki gibi.
Çok zordu, çok zordu. Neydi?
Hatta hadi ben yine <laughs> Seni en çok ne zorladı?
Evet, benim sadece senin için değil. <laughs> Hepimiz için. Beni en çok onun dışında <laughs> ya beni Niebla zorladı.
Hmm.
Çünkü annede şey oluyor. Önce bir kabul etmeme psikolojisi oluyor. Önce bir şey oldu. Acaba hani emzireyim mi emzirmeyeyim mi oldu. Emzirmemesinden çok korktum ben. Çünkü hani hepsini o zaman şırıngayla yani beslemek zorundaydım.
Hmm. Evet.
Ondan çok korktum. Yani 2 gün falan reddetti.
Ha.
Öyle olunca ben böyle Niebla'ya şey yapa yapa, yanında dura dura, hani böyle dönüşümlü evdekilerle dura dura Niebla'yı sürekli çocukları memeye koyduk.
Sen beslemedin mi ya?
Sürekli koyduk koyduk.
Hmm.
O şekilde alıştırdık.
Peki genel böyle köpek sahibi olarak ya da evcil hayvan sahibi olarak seni zorlayan şey ne?
Hı hı. Evet.
Hani en çok neler zorluyor?
Şimdi
Ya da köpeklerinde özel bir durum, kedilerinde özel bir durum var mı?
şöyle, şimdi 3 tane olduğu için üçünde çok farklı huyları var ve üçü de çok farklı karakterli köpekler. Ama çok zorlandığım bir şey var. Noche, ki o cüssesine rağmen gök gürültüsünden çok korkuyor.
Aa.
Ve nasıl anlatsam yani hissettiği anda evde dolaşmaya başlıyor.
Tir tir titriyor ama Umut. Yani o cüsse çok üzülüyorsun. Yani böyle çok kötü titriyor, korkuyor, kendini tuvalete kapatıyor.
<laughs>
Arkasından kapıyı da kapatıyor. Yani o kadar karanlıkta tek başına kalıyor, böyle titremeye başlıyor.
Ne bir kapı kapatıyor.
Ve ben sette olduğumda falan tamamen aklım onda oluyor. Ve bu 4 yıl önce bir travmadan oldu. Ben taşınırken bir gün biz taşınıyorduk ve onu ofiste bırakmak zorundaydık. Ofisin bahçesinde bir gün geçirdi. O gün de fırtına çıktı.
Ya. <laughs>
Ve o fırtınanın üstüne...
Yağmur geldi. İçeri geçelim.
Hadi gel.
Gel.
Niye gel gel.
Gel Mehmet. Gel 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 gel.
Niye gel. Gel gel gel.
Ben de gök gürültüsü diyordun.
Diyordum ki <laughs> geliyor ve şu an Noça mesela evde yandık.
<laughs> Diyordun ki geliyor. Eyvah.
Allah'tan yalnız değil şu anda. Yani lütfen araştır çünkü 4 yıldır ne yapacağım bilmiyorum.
Ben bunu bir araştıracağım. Sana çok teşekkür ederiz. Öncelikle böyle müthiş güzel hayvanlar yetiştirdiğin için bana Mümü'yü ve Otto'yu hani bir noktada sen gönderdin bunların ikisini de bize.
Ay. <laughs> Evet, ben teşekkür ederim. Yani gönül rahatlığıyla gönderdim ve gönül rahatlığıyla devam etti her şey.
Onlar için çok teşekkür.
Ben sana teşekkür ederim.
Onlar için çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizimle beraber barınakta çalıştığın için çok teşekkür ediyoruz. Ve bundan sonra da yapacağımız bence büyük atılımlar için bu sahiplenmek, daha doğrusu sahip çıkmak meselesine, eğitim meselesine de hani bizimle destek olacağını düşündüğüm için şimdiden teşekkür ediyorum bana.
Evet, sahip çıkmam. Her zaman yanınızdayım, olur mu? Ben teşekkür ederim.
Bence sık sık gel çünkü orada yapılacak çok iş var.
Gelirim.
<laughs> Sevilecek çok köpek var.
<laughs> Sen de sık sık getir torunlarımı.
<laughs> Hadi yürüyelim biraz çocuklar.
<laughs> Hadi.
Yağmur dindi gibi.
Evet, hadi kalk bakalım.
Evde yağmurdan korkan bir köpeğimiz daha var. Hadi bakalım.
Evet, o şu an ne yaptı acaba?
Olgucuğum, Başka Demokrasi Parkı'ndayız bugün. Aslı Bekir'e gelecek şimdi. Gördüm gördüm, Barney'i gördüm. Gördüm. Gel, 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 gel. Ha. Daha büyük köpekle gelip eğitim yapıyorlar burada. Hani o bir şey yapsa yapmasa da köpek.
Ha, içeride eğitimde mi yapıyorlar?
Hani diyor ki hani benim köpeğim biraz daha hani büyük.
Gergin canım.
Şimdi kamyonumuz buradan gelecek. Buralar biraz dar ama herhalde geçer. Şurayı dönerken <laughs> umarım devrilmez. Dorse arabayı havaya kaldırıyor abi. Dorse yukarı çıktıkça arkayı kaldırıyor.
Bir yerleri dağıtırız orada. Bu bir değse abi her yeri yıkar. Söyleyeyim yani. Bu çok tehlikeli.